<laughs> Ya bugünlerde bir tavuktur gidiyor ha git. Ne var? Al bakayım oğlum, ye ye. Binbaşıya verdiğim tavuk örneği nasıl daha git? Muazzam da öyle değil ha? <laughs> Ya yani kimin aklına gelirdi Stalin'in bir tavuğunun olacağı ha? <laughs>
Çok ilginçti Heval gerçekten.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Siz ikiniz bu taraftan. Hadi sen benimle gel. Bu gelenler korucu mu oğlum?
Bilmiyorum Heval.
Hayır yani tabur böyle gelmez. Yani bunlar olsa olsa...
Azrail Miro! Azrail!
Temiz komutanım. Temiz komutanım. Komutanım temiz.
Tavuk fıkrası hala komik geliyor mu lan?
İşbirliği yaparım. Bilirsen ben kara kutuyum ha.
Açacağım senin kutunu. Tavuk işi hala komik mi dedim lan?
Değildir.
Stalin ha? Tavuk ha? Şu şehidin kardeşi nerede lan?
Bilmiyorum. Bana göstermediler. Hakikat bilmiyorum ha.
Nerede dedim lan?
Ya bilmiyorum ha.
Çıkar la pabuçlarını.
Ya yapma.
Çıkar lan!
Hazır mı lan Stalin'in tavuğu?
Yapma Mevlüt Binbaşı.
Abi adam içtimada falaka falan deyince ben öylesine söylüyor zannettim. Gerçekten yapıyor.
Bence bu adam hiçbir şey öylesine söylemiyor abi.
Çocuğuna gitmedi ya. Gördünüz mü?
Susun lan, kalkıyor.
Söyle ulan şerefsiz. Şehidin kardeşi nerede?
Bak seninle bir anlaşma yapabiliriz ha Mevlüt Binbaşı.
Yok. Anlaşma yok. Anlaşma yok. Falaka var. Falaka var.
Binbaşı vurma! Kurban olayım vurma! Ula ula ula! Binbaşı! Ula canım vurma! Vurma ula! Ula ula ula! Vurma! Kurban olayım vurma!